Eskişehir'in Sivrihisar ilçe merkezinde bulunan en önemli cami Sivrihisar Ulu Camisi'dir. Anadolu'nun en büyük ahşap direkli camilerinden birisidir bu cami. Konya'da Beyşehir'de bulunan Eşrefoğlu Camii gibi tamamen ahşap direkler üzerindeki altmış yedi ahşap direk bu caminin çatısını taşımaktadır. Kurulmuştur. bin iki yüz yetmiş dört yılında Mevlana Celaleddin Rumi'nin müritlerinden olan ve ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev'in ki kendisi Selçuklu Sultanıydı, naiplerinden Eminettin Mikail tarafından yaptırılmıştır. Fatih Sultan Mehmet'in döneminde kadı olan İstanbul'un ilk kadılanan Hızır Bey ki Hızır Bey de Nasreddin Hoca'nın torun çocuklarındandır. Bu camiyi bin dört yüz kırk yılında onarmıştır. bin dört yüz seksen beş metrekarelik bir alana kurulmuş olan bu büyük cami biraz önce söylediğimiz gibi altmış yedi adet ahşap direk üzerinde bulunmakta. Bu direklerden altı tanesinin üzerinde de çok güzel, e, geometrik şekiller ve bazı resimlemeler mevcuttur. Motiflerin içinde rozetler, palmetler, geometrik ve bitkisel motifler görülmektedir. Direk üzerlerinde ise Bizans dönemine ait bazı başlıklar görülmekte. Bu başlıkların da Pessinus antik kentinden getirildiği düşünülmekte. Buranın minberi de bir sanat şaheseridir ve minberi Horasanlı İbn Mehmet ismindeki bir, e, işlemeci tamamen el işçiliği ve geçme tekniğiyle yapmıştır. Cami içerisinde ceviz ağacından oyma tekniği yapılmış çok güzel dolap kapakları da bulunmakta. Duvarlar kesme ve moloz taşlarla örülmüş. Caminin dört tane giriş kapısı var ve bunların üzerinde de kitabeler görülmekte. Ve bu kitabelere göre bin dört yüz dokuz yılında Osmanoğlu Hacı Habib tarafından bu camiye bir minare eklendiği de görülebilmekte. iki bin on altı yılında UNESCO'nun Dünya Mirası Geçici listesine alınan cami, Sivrihisar şehir merkezinde yanında bulunan Alemşah Kümbeti ile beraber çok güzel bir örnektir. Aynı zamanda camide Sivrihisar'ın kilim dokumacılığının güzel örnekleri de görülebilmekte. Evet, Ankara Eskişehir'in tam ortasında bulunan Sivrihisar'ın en güzel tarihi eserlerinden birini de hemen yolun çok yakında iki üç kilometre kadar içeride mutlaka ziyaret etmenizi ve diğer yapılarla beraber gezmenizi sizlere öneriyoruz.